Bismillahirrahmanirrahim. Fihriste-i Mektubat. Birinci mektup. 4 sualin cevabıdır. Birinci sual. Hazreti Hızır'ın hayatı hakkında ve o münasebetle hayatın 5 mertebesini gayet güzel ve mukni bir tarzda beyan eder. İkinci sual. Ellezî halakal mevte vel hayat ayetindeki mevti nimet suretinde ve mahluk olduğunun sırrını gayet güzel bir surette ispat eder ki, mevt dahi hayat gibi bir nimet ve hayat gibi mahluktur. Üçüncü sual. Cehennem nerededir cevabında gayet makul bir surette yerini beyan eder ve gösterir. Cehennemi suğra ve kübrayı tefrik edip fenni bir tarzda ve mantıki bir surette ispat etmekle beraber, ahirinde gayet muhteşem ve parlak bir surette azamet ve rububiyet-i ilahiyenin bir sırrı azimini ve cehennem-i kübranın bir hikmet-i hilkatini gösterdiği gibi, cennet ve cehennem, şecere-i hilkatin iki meyvesi ve silsile-i kainatın iki neticesi ve seyl-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzeni, lütuf ve kahrın iki tecelligahı olduğunu gösterir. Dördüncü sualin cevabında, mahbublara olan aşk-ı mecazi, aşk-ı hakikiye inkılap ettiği gibi, koca dünyaya karşı insanın aşk-ı mecazisi dahi sırrı iman ile makbul bir aşk-ı hakikiye inkılap edebildiğini gayet güzel ve mukni bir surette ispat eder. İkinci mektup. Bu zamanda zaruret olmadan irşad-ı nasa ve neşr-i dine çalışanların sadakaları ve hediyeleri kabul etmemeleri lazım geldiğinin sırrını 4 sebeple beyan eder. İn ecriye illa alallah ayeti ile İttebi'û men lâ yes'elukum ecran ayeti gibi insanlardan istina hakkındaki ayatın mühim bir sırrını tefsir eder ve ilim ve dini neşre çalışan insanlar mümkün olduğu kadar istina ve kanaatla hareket etmezse hem ehli dalaletin ittihamına hedef olur, hem izzet-i ilmiyeyi muhafaza edemez. Hem salahat ve neşri din gibi umur-u uhreviyeye mukabil hediyeleri almak, ahiret meyvelerini dünyada fani bir surette yemek demektir.
Üçüncü mektup. Fela uqsimu bil hunnes el cevaril kunnes kaseminde ve yeminindeki ulvi bir nuru icaziyi ve vel kamera kaddernâhu menâzile hattâ âde kel urcûnil kadim ayetinin teşbihindeki parlak bir lem'ayı icaziyeyi ve huvellezî ceale lekumul erda zelûlen femşû fî menâkibiha ayetinde küre-i arzı fezai kainatta yüzen bir sefine-i Rabbaniye olduğunu gösteren parlak bir hakikati tasvir ederek küre-i arzdan cehenneme göçmek için ehli dalaletin seyahatini ve bütün eşya bir tek zata isnad edilse vücub derecesinde suhulet ve kolaylık olduğunu, eşyanın icadı müteaddit esbaplara isnad edilse imtina derecesinde bir suubet ve müşkilat olduğunu gayet güzel ve mukni ve muhtasar bir surette beyanı ile iki nükte-i mühimme-i icaziyeyi tefsir eder. Dördüncü mektup. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا ayetinin bir sırrı Risale-i Nur hakkında tecelli ettiğini beyan eder. Hem der tarik-ı Nakşibendi lazım Ahmet çağrı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk düsturuna mukabil, Aczimendi tarikında pek mühim bir düsturu beyan eder. Hem efelem yenzuru ile semai fevgahum keyfe beneynâhe ayetinin bir sırrını şiire benzer fakat şiir olmayan, muntazam fakat manzum olmayan, gayet parlak fakat hayal olmayan, yıldızları konuşturan bir yıldızname ile tefsir eder. Beşinci mektup, şeriatın bir hadimi ve bir vesilesi olan tarikata mensup bazı zatların, tarikata fazla ehemmiyet verip ona kanaat ederek hakaik-ı imaniyenin neşrinde tembellik ve lakaytlık gösterdikleri münasebetiyle yazılmış ve velayetin üç kısmını beyan edip en mühim tarikat olan velayet-i kübra sırrı verasetle sünnet-i seniyeye ittiba ve neşr-i hakaik-ı imaniyede ihtimam olduğunu ispat eder. Ve tarikatların en mühim gayesi ve faidesi ve müntehası olan inkişaf-ı hakaik-ı imaniye, Risale-i Nur ile dahi olabildiğini ve Risale-i Nur'un eczaları o vazifeyi tarikat gibi fakat daha kısa bir zamanda gördüğünü gösteriyor. Altıncı mektup. Hasbunallahu ve ni'mel vekil fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu ayetlerinin bir sırrını birbiri içinde hissedilmiş beş nevi hazin gurbetler zulmetinde, nuru iman ve feyzi Kur'an ve lütfu Rahman'dan gelen bir nuru tesellinin beyanı ile o sırrı tefsir ediyor. Bu mektup en katı kalbi de ağlattıracak derecede rikkatlidir ve en meyus ve mükedder kalbi dahi ferahlandıracak derecede nurludur. 7. Mektup. Münafıkların ittihamından beraat-i nebeviye hakkında gelen مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ ayetlerinin mühim bir sırrını tefsir ediyor. Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselamın kesreti izdivacı nefsani olmadığını, belki akval ve efali gibi ahval ve etvarından tezahür eden ahkam-ı şeriata vasıta olmak için hususi dairesinde ziyade şakirtleri bulunmasıdır. Ve Hazreti Zeynep'i tezevvücü sırf bir emri ilahi ve kaderi Rabbani ile olduğunu beyan ediyor. Eski zaman münafıkları gibi yeni zaman zındıklarının tenkitlerini kat'î bir surette kırıyor.